Arkadaşlar bugün hepinize beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane test sorusu yapacağız arkadaşlar. Lütfen like atıp kapatıp başlayalım. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada 5 tane yapıyorum da bunu zaten bahsederek yapacağım için video en az 5 dakika olacak zaten. Yani uzun sürmüş olacak videomuz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar genellikle noktalı işaretleri olacak. Gerçekten bu videoyu izlemeniz gerek. Gerekli, çok komik, çok komik olabilir belki. Saçım çok kötü. Birazcık genellikle olduğum saçı yaptım. Hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama hatası yapılmıştır? Kapadokya'yı gördün mü? Kapadokya kesme işareti yıl gördün mü? Soru işareti. Bu doğru. Malatya'dan yeni geldik. Nokta doğru. Akşama mantar mı yiyeceğiz? Mı'yı ayrı yazmış. Ve doğru zaten. Yorulunca erkenden uyudu. Birisi yanlış bu arada. Kapadokya'yı gördün mü? Doğru. Malatya'dan yeni geldik. Akşama mantar mı yiyeceğiz? Ve arkadaşlar ben hiç anlayamadım. Hiç anlayamadım ben ya. Bekleyin, ben araştırıyorum. Bekleyin yani. <laughs> Bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Vallahi bakmayacağım cevap anahtarından. Bir inceleyeceğim şu an. Cevap anahtarlarını değil, şeyi inceleyeceğim. Bir soruyu. Arkadaşlar bir düşündüm. Düşündüm akşama mantar mı yiyeceğiz arkadaşlar? Bu sizin cevap çıkarsa akşama mantar mı yiyeceğiz yine arkadaşlar. İmza ile aşağıdakilerden birisi hangisi yanlıştır? İmza kişinin kendi eliyle atılmalıdır. Bu kesinlikle doğru. Başkası imzasını taklit etmek suçtur. Doğru, bir bıyıkları çıkmış gibi. Bıyıkları çıkmış şuradan. Yaşlanıyoruz. Herkesin imzası farklıdır. Başkasının yerine imzasını atabiliriz. Bu zaten. En sona bir bakayım dedim de. Evet. 3 soru. Aşağıdakilerden hangisinde hayal unsuru bir öğe vardır? En kolayı bu. Dişim çok ağrıyor. Dişim. Diş, diş.
<laughs> Çok ağrıyor bu. Deseydin ki ben bir <laughs> şaka şaka. Ya deseydin ya. Anne otobüs bilet alabilir miyim? Deseydin ya, ya da anne dondurma alabilir miyim? Deseydin daha eğlenceli olurdu. Tabii ki hayır. Gerçek, ay, gerçek. Bütün gece bulutların üstünde durdum. Vay, bulutların üzerinde de duruluyor muymuş ya? Vay arkadaş vay. Herkes de bulut üzerinde duruyor. Kuş duruyor. İnsanlar duruyor. İnsanların ne ara uçma yeteneği gelişti acaba? İnsanlar ne ara uçuyor arkadaşlar, söyleyin bana. Dıt. Şaka şaka. Vallahi tabii ki hayali unsur budur. Televizyon sesi de çok açmıştım. Ben de kendi sesimi çok açacağım. Aa! Dıt. Bu biraz dıtlı oldu bu video. Heyecanla kalbim hızlı atıyordu. <laughs> Görüşürüz. Kalbim durdu. Dıt. Evet. Tabii ki bütün gece bulutların üstünde durdum. Şeymiş. B seçeneği ya. Böyle yapmıyorum ben test çözerken ama eğlenceli olsun diye. Bu videomuza like gelmediniz. 25 like. Çok istedim. Aga be, çok istedim. <laughs> Elime aldım, bir şey yapmaz mıyım? İnsan dışındaki varlıklara insan özelliği verebilecek oluşturulan metin türü. İnsan dışındaki varlıklara. Şiirde verilmez. Fable. Fab. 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 Fable. Fab. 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 Fable. Fable. Fab. Bu ne? Fable. Allah Allah, ben şunu bir araştırayım. Sonucumuz arkadaşlar buldum. Fable. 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 Tema değerlendirme 2 testinde 164 sayfada, 164. sayfadaki 13. soru Fable. Fab. Fable. Fab. Fable. Ama ya Fable. Fable o herhalde. Aşağıdakilerden hangisi Fable. Fable. Aşağıdakilerden cümlesinde hangisi fable türünden örnektir? Küçük tavşan falan. Ben nereden bileyim? Dıt. Aa, ben fable bilmiyorum. Dıt.
O sırada okul.
Aha, nane yedi, bilemedi. Yanlış bilecek. Biliyorum çünkü. Ya yanlış bilemem, düşüneyim biraz. Dur. Küçük tavşan bahçede havuç yiyordu. Fable türüne değil. Yavru ördek ailesi görünce yaşasın diye bağırdı. Yavru kumrular uzun bir yolculuktan sonra denize ulaştı. Küçük midilli ve isimleri yemleri yiyordu. De. Allah, videomuz 8 dakikalık oldu arkadaşlar. Ya benim insan hakları sınavım var arkadaşlar. Ne yapacağım? İnsan haklarına çalışacağım şimdi. Bir de onun üstüne çarpma çalışmamız lazım. Kaldık biz bugün. Bugün de matematik yazısı oldu valla. Okul zor bizim için. Yani okul bizim için zor geçiyor arkadaşlar. Bu videomuzda 8 dakikalık yapalım. Hastayım da birazcık hastayım. Hastaydım çok fena. Tatildeyken biraz iyileştim. Şimdi bu video iyileşmiş halim. Sakallarım çıkmış. <laughs> Büyük ihtimalle sakalım çıkacak. Ben onu böyle, böyle yaptıracağım. Ben onu tam şöyle yaptıracağım sakalımı. Büyük ihtimalle şuralarım olmaz. Şuralarımı yaptırmayı düşünüyorum. Belki olursa. Hiç bilmiyorum. Evet. Bu videomuz için tek bir teşekkür etme şeyimiz var. Bu akıllı defter model yayınlarına gerçekten teşekkür ederiz. Yani kullanıyoruz onu. Kanka biraz sayfaları göster. Böyle sayfaları var. Çarpmaya geçtik biz burada. Çarpmadayız arkadaşlar. Çarpmaya geçtik valla. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ya 8 dakikalıkta da kapatamam ya. 9 dakikalık kapatayım daha iyi. Kırmızı kalemler. Normal kalemler. Okulda araya giren kalemler. Kalemler, kalemler, kalemler.